Mahpusların tedavi, sağlık ve yaşam haklarına yönelik devam eden ihlallere ek olarak iki bin yirmi birden beri özgürlük hakları da idare ve gözlem kurulları tarafından engelleniyor. Adalet Bakanlığı verilerine göre iki bin yirmi bir Ocak ayından bu yana sekiz bin beş yüz yirmi bir mahpusun tahliyesi idare ve gözlem kurulları kararıyla ertelendi. İnfaz yasasında yapılan düzenleme ile hapishanelerde kurulan idare ve gözlem kurulları şartlı tahliyesine sayılı günler, hatta saatler kalan mahpusların tahliyelerini erteledi. Olumsuz iyi hal raporlarına dayanılarak gerçekleştirilen bu erteleme kararları kadar iyi hal raporuna temel teşkil eden değerlendirmelerin de keyfiyet derecesinde hukuka aykırı olduğu yüzlerce defa belirtilmesine rağmen bu uygulama devam ettiriliyor. Ve tahliyesi ertelenenler içinde azımsanmayacak sayıda hasta mahpus da var. Dışarı çıkıp tedavi olmayı bekleyen, hatta yaşamı buna bağlı olan hasta mahpuslar bakımından bu durumu sadece özgürlük değil, yaşam haklarının da ihlal edilmesi anlamına geliyor. Mahpusların özgürlük ve yaşam haklarına tehdit oluşturan bu uygulamanın son bulması içinse geçici tedbirlerle sorunun çözülemeyeceği açık olduğundan idare ve gözlem kurulu yönetmeliğinin derhal bütün olarak iptal edilmesi gerekiyor. altı yüz elli dokuzuncu F turnuvasında bu hafta halen Marmara Birnolu L tipi hapishanesinde tutulan yüzde doksan sekiz engelli ağır hasta mahpus Dede, Dede Anıl'ın sağlık durumunu paylaşıyoruz. Dede Anıl kalp yetmezliği, K O A H ve fibromiyalji hastası olup beyinde pıhtı atmasına bağlı tek taraflı felç ve ağır beyin hasarı yanında nerede tutulduğunu, kim olduğunu ve temel ihtiyaçlarını bilemeyecek, ailesini tanımayacak derecede ciddi hafıza sorunları ve unutkanlık yaşamakta, psikolojik tedavi görmektedir. Ailesinin verdiği bilgiye göre Dede Anıl iki bin yirmi üç Mayıs ayında Metris R tipi cezaevinde konuldu. Metris Cezaevi İdaresi Dede Anıl'ın mevcut sağlık durumu nedeniyle hapiste kalamayacağına kanaat getirerek infaz ertelemesi için adli tıbba resen başvurdu. Ancak Adli Tıp Kurumu cezaevinde kalabilir raporu verdi. Sonrasında sevk edildiği Bahçelievler Devlet Hastanesi heyet tarafından on üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde verilen sağlık raporunun karar kısmında akli dengesinin akıllıca yaşam sürmek için yeterli olmadığına, kendi işlerini görebilecek güce sahip olmadığına, sürekli yardıma muhtaç olduğuna, başkalarının emniyetini tehdit etmeyip bu anlamda muhafaza altında tutulmasına gerek olmadığına, hastalığının sürekli olduğuna, uyuşturucu ve alkol bağımlısı olmadığına, hakimlikçe dinlenmesine yarar olmadığına, Türk Medeni Kanunu'nun dört yüz beş maddesine göre vasi tayini gerektiği belirtildi.
yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Bahçelievler Devlet Hastanesi tarafından verilen engelli raporunda kardiyoloji yüzde elli beş, göğüs hastalıkları yüzde yirmi, nöroloji yüzde altmış yedi, fiziksel tıp ve rehabilitasyon yüzde seksen dört olmak üzere tüm hastalıklar çerçevesinde Dede Anıl'ın süresiz yüzde doksan sekiz engelli olduğu tespit edildi. Ancak bu raporlara rağmen Adli Tıp Kurumu yirmi iki yedi iki bin yirmi dört tarihinde cezaevinde yaşamını sürdürülebileceği yönünde rapor düzenledi. Ve Dede Anıl yaklaşık iki ay önce Metris R tipi kapalı cezaevine alınıp Marmara bir nolu R tipi cezaevine konuldu. Kendisini ziyaret eden eski eşi anlatımında hafızasını kaybetmiş bir insan. Bazen bizleri bile tanımıyor. Şu an neden cezaevinde kalıyor, niye suç işlemiş onu dahi bilmiyor. Çocuk gibi sürekli ağlıyor. Şu anda kendine bakamayacak durumda ve öz bakımın yanında kalan mahpuslar tarafından sağlanıyor. Eşim yirmi yıllık evliliğimize dair hiçbir şey hatırlamıyor. Yarı ölü gibi yaşıyor. Kendisine param var mı, elbisen var mı diye soruyorum. Hepsini de bilmiyorum diyor. Metris'teyken SEGBİS ile mahkemeye katıldığında hakim tarafından sorulan sorulara bile cevap verememiş. Beyni yüzde yetmiş beş hasarlı olduğu için sorulan soruları anlamıyor. Araştırdığımızda ne yazık ki bu durumda olan hastaların fazla yaşamadığını öğrendik. Bizim için en önemli şey onun dışarıya çıkması ve sevdiklerinin yanında olması, tedavilerin daha iyi koşullarda yapmasıdır. Ağır engelli olmasından dolayı kendine bakamadığı için şu anda cezaevinde kalabilecek durumda değil. Eşimin ev hapsi ve elektronik kelepçeyle de olsa serbest bırakılmasını istiyoruz demektedir. altı yüz elli dokuzuncu F oturması kapsamında bu hafta ağır engelli ve hasta mahpus Dede Anıl ve bütün ağır hasta mahpusların serbest bırakılarak sağlık ve yaşam haklarının koruması için yetkililere göreve kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Dede Anıl serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.
Arkadaşlar, e, her hafta olduğu gibi yine e, Hatice Onaran'dan bahsedeceğiz. Hapishane komisyonumuzun çalışanı arkadaşımız Hatice Onaran bugün otuz gündür Gebze Kapalı Hapishanesi'nde tutulmaktadır. Hatice Onaran'ın hukuk dışı bir kararla tutuklanması, engelli ve hasta bir mahpus olarak komisyon listemize yazmak durumunda kalmayı kabullenemiyoruz. Normal bir durum olarak göremiyoruz. Bu nedenle hastalık durumu ve hapishane koşullarının sağlığını olumsuz etkileyecek olması nedeniyle derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Hatice Onaran yalnız değildir. Hatice Onaran serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Dede Anıl serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır. İnsan haklarıyla insandır. Hatice Onaran yalnız değildir. Katılımınız için teşekkür ederiz. Haftaya yeniden görüşmek üzere.